Başlattım. Ar- Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte mükemmel bir manhunt yapacağız. Yanımda adam Mete ve yanımda şöyle bir mal var. Manhunt'ı bilmeyenler için bir saniye. Şu sabah yapayım şeyi.
<laughs> Hala, hala vuruyor adam ya.
Time set'te. Vurma şu an, bekle. Manhunt'ı bilmeyenler için ben oyunu bitirmeye çalışıyorum. Bunlar da beni engellemeye çalışıyor. İ- Şimdi bir dakika sayın. bir iki üç diye ben başlıyorum. bir saymaya başlayın.
Ben saymayı bilmiyorum ya. Ayberk ver.
bir iki üç diye sayın. bir iki.
Bir, iki,
One, two, three,
Ayberk yavaş say, seni öldürürüm çocuk. Mete sen say.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
üç dört. Mete şuna bir
twelve,
thirteen, thirteen,
şey de.
fourteen,
fourteen, fifteen,
Ya adam akıllı konuş.
fifteen, sixteen,
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two,
seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two,
Ya Ayberk hızlı
twenty-three,
twenty-three, twenty-four,
sayma. Seni öldüreceğim çocuk ha.
twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven,
Allah'ım bu ekiple oynanmaz bir şey ya. Oynanmaz ya.
twenty-eight, twenty-nine,
twenty-eight, twenty-nine, thirty, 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 thirty-one.
thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three,
Size bir taktik vereyim, bence hemen yanıma gelmeyin. Yoksa sizi çok kolay öldürürüm.
thirty-four.
Lan lan taş devrine geliş ya. Evet diye kıyam başladık ya.
Kır kır. Pardon Emin.
Başlamadınız, hayır mal mısınız?
Ayberk beni kırma, beni kırma.
Başlamadınız.
Ayberk kırma, kırma.
Tamam, kırmıyoruz.
Allah'ım başladık dedik. Gözümün önünde hareket ettiniz bir de ya.
Kırmıyoruz oğlum biz.
Evet ya Allah Allah.
Sakin ol Yiğit ya.
Ya Ayberk sen beni neden istiyorsun abi? Ayberk dört tane odun yeter tamam mı? Dört tane. O, odunları bana ver şimdi.
Odunları bana ver.
Canım ben yaptım, tamam şimdi sakin ol.
Ya Ayberk bana ver o odunları hemen.
Sakin ol canım. Al
Ya
Ben bir kaçayım ondan sonra.
sana bir çalışma masası hediye edeyim, al.
<laughs> Ya şu kasılmaya bak ya.
evet çalışma masası ver.
Bak görüyorsun Mete ya böyle.
Kaç.
Ayberk bana vurma, bana vurma. Ya bana mı vuruyor bu çocuk ya?
<laughs> Ya Ayberk o senin takım arkadaşın.
Ya vurmuyorum, yanlışlıkla oldu arkadaş. Böyle bir şey yok yani. Sakin, pardon.
Elleme beni, elleme. Ben, ben yapıyorum, ben sana
Yiğit sen de niye Acun Ilıcalı gibi konuşuyorsun ki?
Hasbinallah. Ben belki de Acun Ilıcalı'yım ben.
Ya sen Acun olamaz, Cun bile olamazsın ama.
Yiğit ama Acun'un cusu olur.
<laughs> Ya oğlum,
Belki hiç <laughs> şey Acun'un kızı olur Melisa var ya Melisa.
adam akıllı olun.
Ha, o kesin olur.
Gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyor yani. <laughs> Ayberk gel şimdi. Ben de gel şimdi.
Ya,
Hmm. Evet, güzel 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 bir şeyler buldum.
Gel sana şey yapacağım bekle. Sen bana
Güzel bir şey buldum.
ya ben de oğlum ben de niye kılıç hala açılmadı?
odun ver şimdi. Odun ver bana şimdi. Oğlum slash bir şey yapma. Bana odun ver odun.
Allah.
Tamam.
Ee,
Bak şimdi.
Aa,
Sana taş balta atıyorum bir tane. Bir tane taş kazma atıyorum.
at at.
Al bunları.
Neredesin oğlum?
Aldın mı?
Ha tamam. Atmadın dostum.
Aldın mı? Taş kazma aldın mı?
Hayır.
Tamam al, al şunu.
Nerede? Aa, tamam. Çok iyi.
Balta verdim
Şunu da
Çok iyi bir başlangıç.
şu an.
Çok iyi bir başlangıç.
tamam, kazmayı da al.
Onda on bir başlangıç yaptım ya.
Balta kazma var.
<laughs> Beyler çok konuşmayın ya. Şu tarafa doğru.
Tamam şimdi oduna gerek yok. Hadi gidelim. Gel. Pusulayı açacağız. Şey Yiğit'i arayalım birazcık.
Tamam şu an ben zaten pusuya gidiyorum.
Beyler bu planlarınızı bana söylemişsiniz daha iyi değil mi gerizekalılar?
Gerek yok. Oğlum ben senin izini görüyorum lan buradan.
Oğlum
Allah Allah. Ben o pusulayı zaten göreme diye verdim sana.
Yani öyle bir şey.
Abi o
Yok oğlum senin
ya Yiğit
pusula bende de var, atamıyorum.
ben,
seni buldum Yiğit.
Envanterimin bir yeri boşu boşuna doluyor ya.
biliyorum.
Pusula bende var şu an atamıyorum.
Yiğit. Mete domuz eti istiyor musun? Bir sürü domuz buldum.
Ya bir şey yapma gel benimle.
Domuz eti yemiyoruz bu arada, haberin olsun. Manhunt olsa yemiyoruz yani.
Evet, o da var. Yiğit de sabah akşam şeyde beni konuşturmayın şimdi.
Yani
Yiğit'i buldum.
ya bak
Arkasında ben
Yiğit evet ya geçen gün
konuşma sen, boş ver.
geçiyor.
köfteci Yusuf'ta gerekirse domuz ekmek yeriz diye sen story atmamış mıydın?
Ha Yiğit bir şey söylemiyor muydun ya sen? Sokakta çırılçıplak gezmek istiyorum falan.
<laughs> Ya abi beyler ama bu kadar değil.
Ya evet bak bu kadarını söylemiyordu ama doğru. Sokakta çırılçıplak değil böyle.
Ha?
Sadece boxer'la gezmek istiyordu.
Abi doğru ama ne yapalım şimdi?
Mete sen bu musun ya?
Gerçekten acı desene Mete.
Mete seni az daha seni Yiğit'le karıştırıp öldürecektim.
Neredesin sen? İyi. Evet tamam.
O oğlum
Bekle. Tamam.
Abi dokuza dokuz çarpanında.
Mete çalışmamasıyla tekne yapıp gitseydik.
Tamam sus.
Ya oğlum Mete çok acemisin ya.
Tamam sus.
Ya bu çocuğu öldürmek için gidiyorum.
Ha şu dokuza dokuz olacaktı.
Mete çok acelesin diyor.
Ya oğlum tahtayla şey yapacak gemi yapacaktık öyle gidecektik.
Yiğit, senin Yiğit'i sikeceğim ya.
Tekne.
Beni sinirlendiğim haber.
Tamam burada oluyor tam. Burada bakın arkadaşlar hazine sandığı çıkacak. Ve şimdi Ayberkler şu başarımı görünce çıldıracaklar.
O ne amına koyayım? Elmas nasıl buldun sen? Amanı sik.
Oh.
Bence hile yapıyor. Öyle bir hileci yok.
Lan hayır hayır hayır. Ölüyordum.
Ne?
Ölüyordum. Var ya boğularak ölüyordum.
Ben de ben de.
Sorduk mu? Sen o zaman şu başarımı da gör.
Böyle anlıyorum.
Ya adam akıllı konuşalım lütfen.
Bana ne diyor? Tonya adam akıllı konuşuyor. Şu başımı da gör dedi. Başımı da gör diyor. Sonra adam akıllı konuşuyor. Allah Allah. Demir kazma değil.
Demir kazma değil mi gelişimi mi yaptın? Ölüyorum. Lan ne oldu?
Abi sen nasıl <laughs> görüyorsun ya? Abi gör, görmek istemiyordu abi belki ya. Allah.
Arkadaşlar bunu ya, ya da gerek yok ya, yapmayacağım kalsın.
Abi L yazıyor. Chat'e L yazıyor adam.
Ya Yiğit sen ne yapıyorsun ya?
Takımı çek.
Mete bak ben sana dedim ki biz Yiğit'i takip etmek bizim kötü oluyor.
Ya Yiğit'i öldürmemiz lazım abi.
Evet.
Oğlum adam şu anda orada neler neler yaptı. Elmas seti bile vardı değil.
Oğlum şu an siz gelişmeden direkt bana dalmanız gerçekten Ayberk haklı bu sefer. Acemilik olur. Ben direkt alacağım sizi yani.
Ya bakarız ona.
Aha evet demirle bunu yapacak. Ya bütün demiri harcadım git. Ben geri zekalıyım ya. Gittim demirle kask yaptım.
Yiğit bir gece ansızın gelebilir.
Demirle kask yaptım mal gibi.
Yiğit etrafına bak Yiğit, etrafına bak.
Kovayla gittim kalkan yapmadım. Beni şu an yakalama ihtimaliniz yok. Ben aşırı uzaklaştım.
Belki biz de aşırı yakınlaşmışızdır.
Yiğit arkana bak.
Ya Ayberk e, balkona bakayım mı? Balkonda olabilirsin sen.
Yiğit pencereye bak, pencereye.
Balkon mu? Bak Mete ya senin yüzünden. Adam burada ev yapmış. Biz hala bekliyoruz.
Ee, ben demir set oldum full artı full ha. Haberiniz olsun yani. Aha dur şunları alayım. Bunlar M L G için şu an. Oo, çok iyi. Yapamazsam ölüyorum.
Şimdi Mete, Mete neredesin oğlum?
Oo bunlar e, Obsidian bu, bu fake portal bulmuş.
Tabii oğlum.
Mete neredesin sen?
Abi belki kendime T P'liyor, T P'liyorum değil mi?
Evet T P'leyebiliyorsun.
Yiğit'i kendimize T P'leyip öldürelim. Boş ver.
Ayberk cidden öyle bir şey yapma ya. Bu yapar yani. İnan yani. Ayberk'in dediği gerçek olabilir. Bu Ayberk yapabilir. Aha. Aşırı iyi, aşırı iyi, aşırı güzel. Bitti bu oyun.
Oğlum bekle lan.
Yiğit, e, Mete şu an beni T P'leme bekle.
Ayberk nasıl T P'leyeceğim kendime?
Şu an T P'leme.
T P Ayberk sonra şey yazıyorsun kendi ismine. Aha. Burada var ya. Hadi bismillah.
Şu an T P'leme. Mete, ha, Mete
Oh. Dem
Ayberk gel.
güzel güzel.
Ayberk gel. Tekneye bin, tekneye bin. Çabuk tekneye bin.
Bak bak b- benim fikirlerimi çalmışsın ama aferin iyisin yine biraz ilerlemişsin.
Ya Allah Allah. Yiğit etrafına bakabilirsin aslanım.
Hı.
Geliyoruz.
Tamam reis. Ben de etrafıma bakıyorum.
O, Yiğit on kilometre kaldı.
Yiğit yatağının altına bak.
Erkekseniz gelirsiniz. Erkekseniz şu an yanıma gelirsiniz.
Yiğit, Yiğit yatağının altına bak.
Erkekseniz yanıma gelirsiniz o kadar diyorum.
Yatağının altına bak Yiğit.
Tamam yanıma gelin. Ben de yanıma gelmenizi istiyorum bak. Ciddiyim.
Tamam yatağının altına bakmanı istiyorum ben de.
Dur ya. Of, envanter çok dolu.
Oğlum şu an Yiğit nerede Mete tam olarak?
Oğlum o ne lan? Ev yapmış. Yok bu köymüş lan. Çok korktum ya.
Oğlum bu ne böyle? Aa köylü köy. Oo demir seti var.
Bak takımı çekti Ayberk de. Şimdi ben de Yiğit'e çekeceğim.
Ne oldu Yiğit? Ne oldu Yiğit? Böyle çekerler sana.
Ayberk bana vurma. Ayberk bana vurma ya.
Benim o, ben Ayberk değilim geri zekalı. Ayberk o takım benim artık. Abi ben sizin eşyalarınızı niye alamıyorum ha? Ne oldu beyler? <laughs> Beyler ne oldu? Beyler.
Ayberk Allah belanı vermesin senin.
O kadar konuşursanız geri zekalılar.
O, oğlum bende ne alakası var?
O kadar konuşursanız. Yok geliyoruz, yok köydeyiz, yok. Ben vallahi arkalamıştınız beni ha. Köydeyiz demeseydiniz arkalamıştınız.
Oğlum ya şey farklı menat açalım, ben Ayberk'le konuşamıyorum ki özel.
Evet.
Oğlum buradan devam edebiliriz, daha bitmedi ki hiçbir şey.
Evet.
Yok abi ben istemiyorum.
Oğlum daha en başındayız lan, yok. Devam et buradan. Gidin başka sese girin istiyorsanız.
Yok istemiyorum. Ne?
Ay Mete bu kadar şey yapmadan en başındayız daha. Daha en başından mı çıkma.
Abi Ayberk bir bak oğlum skininiz skininiz bende aynı ki. Ben onu anlamadım.
Skinler şu an şey olmadı. Abi sizin o eski püskü yaşadığınız bende ya. Hep. Envanterim gereksiz oldu. Daha başındayız oyunun yani. Daha kaç kere ben sizi keseceğim. Daha kaç kere şey olacak. Yani bu daha başındayız. Ben zaten kendi kendime de kaybedebilirim gidip mal gibi öl- ölürsem. Ama böyle bir bağırdı ki köydeyiz.
Oğlum ama şey ben Ayberk'le özel konuşamıyorum abi, o sıkıntı.
E farklı bir arama yapabilirsin ya da M S G bak, slash M S G yaz, slash M S G.
Lan ne oluyor?
Sonra Ayberk Yılmaz yaz. Ayberk'e bir şey s- oradan yazabiliyorsun. Ayberk Yılmaz'a tıklayıp. Ona özel bir şey yazabiliyorsun öyle yapabilirsin.
Tamam bakacağım.
Abi bu köy aşırı iyi çıktı ya. Abi iki tane demir set ne ya?
Mete beni yanına T P'le.
İki tane demir set buldum.
Ya abi benim benim eşime baksana ya Allah.
İki tane oğlum, bir ton set var burada var ya, hepsini yak- atıyorum şu an. Ama siz bunları gelip alırsınız ki buradan ya. Ben size dedim Mete, hemen gelişmeden yanıma gelmeyin dedim.
Bu kim oğlum? Ben de dedim Mete'ye, dinlemedi beni ya.
Benim ya.
Acemi herif.
Aa, ben bayağı iyi geliştim ya. Çok iyi oldu bu.
Adam o yaptığı yeri köy zannettik ya. Nasıl bir geri, geri kalmışızdır.
Full demir full demir set.
Yok köyde o zaten.
Köydü zaten ama. Aynen ben yaptım burayı. Şuna. Beyler size burada setler bıraktım.
Sen şimdi bu köyde mi yapıyorsun ya?
Gelip alabilirsiniz bu setleri. Samimi söylüyorum. Aa, şunu şöyle şöyle.
Sen...
Bir de var ya Mete, çok kötü daldım sana dedim, sıçtık yani. Ama abi şuradan benim bir şeye ihtiyacım lazım.
Gel abi.
Bundan bunu, bunu buradan çakallık yapacağım.
Şu...
Ayberk gel.
Bir dakika şunu kırayım da alayım.
Ya Allah Allah.
Mete bana balta bir şey var. Hiçbir şey yok.
Tamam odun ver bana, ben sana balta vereyim.
Oha köylüye hayırdır lan sen?
Tamam.
Bak creeper patladı. Abi çıldıracağım. Çık abi.
Kık.
Yok.
Odun versene bana.
Ya oğlum gidin ya.
Verdim.
Tamam.
Aa ben dur videoda gece görüşü alacağım ben kendime. Videodayız. Efekt. Guys. Yigit altmış bir. Neydi? Night Vision Find.
Öldürüyor mu bile? Helal lan sana.
Tamam.
Oğlum bende hiçbir şey yok yok. Benimki etki etmiyor ki adam.
Oh iyi, iyi, iyi. Mükemmel. Şimdi hemen şunu yapalım. Lazım olacak çok.
Mete bana bir balta
Abi bak beni koru.
Şu hamlem
malta bir şey ver.
Beni koru.
oyunu çok değiştirecek. Beyler haberiniz olsun.
Ne gece görüşü yaptın lan?
Hayır gece görüşüyle alakalı değil yapacağım hamle.
Abi beni koru. Acil koru. Abi beni koru diyorum sana, sen ne yapıyorsun?
Aa Mete'nin baltası var.
Ya Allah bilir hangi köylü geliyor buna şu an ya.
Ya sana verecektim bunu zaten.
Lan gelsenize geri zekalılar.
Hiç oyunu sabah yapan arkadaşlar.
Sabah nasıl yapalım oğlum, öyle hile oluyor, olmaz.
Ya oğlum bu ne ya? Ölüyoruz, her şey bitiyor.
Ya sizin için hadi ilk gelişmeniz için biraz time set day çekeyim hadi.
Ya bu kim ya? Dayı siktir.
Şöyle, ay belki.
Domine siktir git dedi o adam az önce.
<laughs> Ya adam ya.
Bekle ya. Bekle.
Heh. Oh tamam. Tamam bunda bu. Creeper Allah'ım. Tamamdır.
Lan.
Creeper'dan niye korktum ki ben bu kadar? E e. Patla lan.
Alo.
Patlamasan adam değilsin.
Oğlum bir susun da bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben yukarıya yemek yemeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hayır oğlum nasıl? Olmaz.
Oğlum babam kızıyor, anlamıyor musun?
Hayır. Olmaz dur. Dur a- bekle o zaman. Bir saniye şey yapayım. Hayır dur dur desem bitiyor direkt. Ya ne yapacağız? Başladık.
Ben devam edeyim sonra o gelir yine gelir.
Oğlum yok. <laughs> Ayberk. Sen nasıl devam edeceksin?
Ya Yiğit istersen şey yaparız ya.
Ne?
Hani Yiğit lan. Aklıma bir fikir geldi.
Ha.
T P'siz böyle hardcore bir dünya açak mı?
Ya tamam onu yaparız da şu an Manhunt'ı yapıyorduk.
Tamam ben gidiyorum, hadi bay bay.
Devam etsin oğlum, bana güvenmiyor musun Yiğit ya?
Tamam Mete hızlıca yemen ne kadar sürer?
Sana yazıklar olsun.
Hızlı hızlı ye bari.
Tamam ya. on dakikaya.
Tamam ben de çok hızlı gelişmem o zaman. Yavaş yavaş ağırlıklı durayım biraz.
Bay.
Hızlı ol, hadi baş. Hmm, şimdi yapılacak en iyi şey. Hemen ben kaçayım biraz.
Yaklaştım yani.
Hayır bak sen git geliş bari odun kas bir şey yap. Mete yokken.
Senin düşündüğünden daha çok geliştik yani. Bunu unutma.
Oğlum ben full demir setim, full artı full şu an her sizin sayenizde.
Oo.
Aa, Vein Miner çalışıyor lan. Şeyde, madenlerde iyi. Sadece madenlerde çalışıyor garibim. Ya, tahmin ettiğimden bin kat daha iyi geliştim şu an ya. Çok hızlı geliştim.
Ben kendime ev yapacağım ya.
Ayberk mal mısın? Senin amacın beni öldürmek, ev yapacağım ne ya?
Dayı yerleşik bir hayata geçmem lazım.
Oğlum cidden ev mi yapıyorsun sen şu an mal gibi?
Hayır yani.
Git bari odun topla, bir şey yap, Mete'yi altta yara.
Ama şu anda seni izliyorum.
Gel seni bir daha keseyim. Allah Allah. Buraya elmas kovasını alayım da hiç kaçmayalım sonra.
Hepsinde şunu yapmak gerekli ya. Şimdi evet, şunu koyalım. Ama boş ver.
Manhunt bitti bu arada.
Şöyle.
En baştan başlayacağız.
Ne gitti oğlum?
Selam Ayberk. Nasılsın?
Oğlum ne yapıyorsun?
Öldüm ben, öldüm. Kazandınız.
Yeah! Ah,
Abi ölüm çok iyiydi ya. Oho. Ama bak M L G'yi yapacaktım.
kazandım. Bak.
Kalkan olduğu için kolumda yapamadım M L G'yi. Oğlum elimle aldım lan seni. Yumrukla aldım. Oo.